Şimdi aslında bu sorudaki bilgiyi sen biliyorsun. Neden? HBP'den biliyorsun. Ne demiştik? Ağızdaki yapılar kendilerine zıt kuvvetleri karşılarlar. Bunu bile bilsen yaparsın. Burada da tam proteze destek olan dokuların hangi konuda desteklik sağladığı ile ilgili bir eşleştirme sorusu var. Bakalım hemen ark formu dediğimiz zaman arkadaşlar. Ark formunu hemen şöyle açacak olsam. Neyi engel olmaya çalışıyor? Protezin rotasyonuna engel olmaya çalışıyor. Hatta en iyi ark formum kare iken en kötüsü kim oluyor? Ovoid oluyor. Neden? Ovoidin üstünde direkt sağ sol yönde rotasyon yapabilir protez. Dolayısıyla ark formu rotasyon hareketlere dirençle ilişkili. En iyisi de kare ark dedik. B seçeneğin sert damağın şekli. Dikkat edersen sert damağın bu yatay kompakt kemik dokusu sana ne sağlıyor? Vertikal oklüzal yüklere karşı direnç sağlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla dikey destek ve retansiyonla ilişkili doğru. Rezidüel kretlerin yüksekliği. Hatırla, eğer ki bir dokunun yüksekliğinden bahsediyorsak, vertikal yüksekliğinden bahsediyorsak bu bana ne sağlar? Horizontal stabilizasyon sağlar arkadaşlar. Sonuçta ne dedik? Kendine zıt kuvvetleri karşılayacak. Yükseklik vertikal bir komponent. O zaman neyi karşılar? Vertikal değil, horizontal stabiliteyi karşılar arkadaşlar. Horizontal yükleri karşılar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Rezidüel kretlerin kesit biçimi U şeklinde olabilir, V şeklinde olabilir ya da bıçak sırtı gibi olabilir. Bunların da özelliğine bak. Mantıklı düşün. Bu sefer de U şeklinde ise kretin üstünde ciddi bir yatay komponent var demek. Ama bıçak sırtında çok az bir komponent var. Yani bu sefer neyle alakalı? Vertikal yüklerin karşılanması. Yani protezin desteklenmesi. Destekleme eşittir vertikal yüklerin karşılanmasıdır arkadaşlar. Burada da U şekilli kret kesit biçimi en fazla kret tepesinde yatay komponent içerdiği için en iyi desteklemeye sahiptir. Arklar arası mesafe ise nerede kritik öneme sahip? Diş diziminde. Yeterli mesafe olsun ki diş dizebilelim. Aşağıdakilerden hangisinin tam dişsiz bir hastanın intraoral muayenesinde tespit edilmesi uygulanacak protezin tutuculuğunu olumsuz yönde etkiler demiş. Bakalım, yaklaşık 1 mm uniform kalınlıkta mukoperiosteum istenen bir şey. Rezidüel kret tepesinden vestibüle uzanan 12 mm'lik yapışık diş eti varlığı. Ah keşke bütün hastalarda bu olsa. Çünkü 12 mm protez kenarını uzatabilirsin demek ki bu bayağı iyi bir mesafe. Kas frenulum ataçmanlarının sulkus tabanına yakın konumda olması. Sulkus tabanı ne demek? Kret tepesinden uzakta demek. Yani kas frenulum ataçmanım kret tepesinden uzaktaysa yine avantajım var. Kenarı uzatabilirim. Ağız tabanı ile miloid arasında boşluk olmaması. İşte burada boşluk yoksa ben buraya protezi kitleyemem. Yani retansiyon sağlayamam. Halbuki ben burada miloid sırtı 4-6 mm aşmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden de bu miloid arkası boşlukta en azından bir 10 mm mesafe istenir ideal olarak. Yani boşluk olmaması istenmez. Olumsuz yönde etkiler. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. E'de ne demiş? Cerrahi müdahaleye gerek olmayan küçük ve tek taraflı undercut varlığı. Aksine giriş yolunu ayarlarsın ve sana tutuculuğa olumlu etkiler tek taraflı undercutlar. Sıkıntı çift taraflı undercutlarda doğuyor daha çok.